Hoppa. Al bakalım. Haydi afiyet olsun. Dondurmam kaymak.
Ne haber lan sığır? Ah, memnun musun halinden?
Allah'a şükür abi. Helalinden paramı kazanıyorum. Ne yapayım işte?
Ne demek istiyorsun lan sen? Ha? Bir şey mi ima ediyorsun lan?
Yok abi ben durumumu arz ettim. Ne ima edeceğim?
Sen hocaya dua et. Selamünaleyküm hocam. Nasılsınız?
İyiyim iyiyim. Sen nasılsın?
İyiyim hocam, hamdolsun. Gayet iyi. Hocam bu testlerle doktoru ikna turları gayet iyi gidiyor vallahi.
Aman iyi gitsin ya. Hafızanıza bir şey olmasın da gerisi önemli değil yani.
Yok hocam, sen hiç merak etme. Hafıza cam gibi berrak vallahi. Sen hiç canını sıkma. Yalnız doktor biraz lacivertlik yapıyor ama bizzat onunla beraber yapacağım testleri, ben ikna edeceğim onu da.
İnşallah.
Yine o meczup adam geldi Halil abi. Ne yapıyor bu meczup ya?
Aman aman uğraşmayalım. Uğraşınca daha kötü oluyor.
Bu meczup ne kadar inatçı çıktı Halil amca.
Meczupların hepsi inatçıdır Hicabi.
Gerçekten mi Halil amca?
Gerçekten Hicabi.
E ben bunu bir hocama sorayım.
Hicabi, hocamızı rahat bırak. Ben sana cevap verdim. Benim verdiğim cevap cevap değil mi?
Tamam Halil amca, ben senin cevabının cevap olup olmadığını da bir hocama sorayım. Tamam.
Arkadaşlar araştırıyor patron. Ses bir iki deneme. Ses bir iki deneme deneme.
Lan arkadaş, bu Meczup Hoca kafayı yemiş ha. Bunu da götüreyim ben doktora ha.
Götürmeyin Kenan Bey. Bu artık doktorluk falan değil. Aştı yani oraları. Başka bir boyuta geldi bu adam ya.
Allah ıslah etsin hocam onu. Allah iyilikle ıslah etsin. Neyse hocam, bana müsaade. Ben gideyim de şu doktorla randevu yapayım. Sonra da size müjdeli haberi veririm ben.
İnşallah inşallah.
Hadi. Hadi hocam.
Hadi.
Hoşça kal. Eyvallah, sağ ol.
Ee, senin de ipliğini pazara çıkarmazsam bana da Azmi Hoca demesinler be. Sahtekar hoca. Kur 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 oraya kurun. Kurun. Kurun oraya, kurun oraya.
Bebeğimizi senin yüzünden kaybettik. Allah belanı versin kertenkele. Allah belanı versin. Allah belanı versin. Allah belanı versin.
Ulan şerefsiz. Sen bebeğimi benden aldın. Ben de senin canını alacağım. Yaşatmayacağım lan seni. Seni yakalayacağım. Yakalamakla da kalmayacağım. Kendi ellerimle öldüreceğim. Yaşatmayacağım. Yaşatmayacağım lan şerefsiz.
Muhterem cemaat, benim bu kürsüye niye, neden ve nasıl çıktım önemli değil. Önemli olan şu ki benim bu caminin gerçek hocası olmamdır. Ben Azmi Bulut, bu caminin gerçek hocası. Bu camiyi bu sahtekardan kurtaracağım.
Aa, bu ne ya? Meczup hoca miting mi yapıyor?
Hey Allah, bir bu eksikti.
Hocam, meczup birinin konuşmasını dinlemek caiz midir?
Hicabi evladım bari şurada soru sorma. Allah'ını seviyorsan ya. Dur bakalım.
Sevgili cemaat, mesleğim uğruna sakatlandım. Ayağımdan vuruldum. Üzerimden cenaze namazı geçti. Ama davamdan asla vazgeçmedim. Benim davam camiyi bu sahtekardan kurtarmaktır. Sonuna kadar mücadele edeceğim.
Ee, hocam, ne yapalım?
Hı. Halil Efendi yapacak bir şey yok. Meczupla meczup mu olacağız yani? Hiçbir şey yapmayacağız. Bağırır bağırır gider herhalde.
Doğru hocam.
Doğru.
Ya ama ya sizin de bana yardım etmeniz gerekir muhterem cemaat. Değil mi ya?
Doğru değil.
Eğer sizler benim gerçek hocalığımı kabul ederseniz benim de sizlere müjdelerim olacak. Muhterem cemaat, biliyorsunuz ki önümüz Ramazan. Teravih namazları bu sıcak havalarda çok uzun sürüyor. Ben Azmi Hoca olarak teravih namazlarını yirmi dakika yapacağım.
Dondurmam kaynak.
Hocam, diyorum ki bunu yirmi dakika değil de on beş dakikaya indirsek daha iyi netice alırız ha?
Doğru söylüyorsun.
Buyur hocam.
Teravih namazlarını on beş dakika yapacağım.
Helal olsun. İşte gerçek hoca. İşte Müslüman hoca. Helal olsun. Helal olsun. Tebrik ederim hocam. Şahanesin.
Teravih on beş dakika olur mu ya?
Hakikaten de meczupmuş bu adam. on beş dakikada teravih namazı mı kılınırmış?
Hocam, adab ve erkana uymadan namaz kılınmaz ki. Peygamber Efendimiz bile tavuk yemi toplar gibi namaz kılınmasına karşı çıkmıştır. Hocam öyle olacağına e, teravih sekiz rekat olsun.
Muhterem cemaat, Allah nasip ederse bu Ramazan teravih namazlarını sekiz rekat olarak kılacağız.
Yahu sekiz rekat teravih namazı mı olur? Hadi o meczup. Ama Ziya Hocam size hiç yakışıyor mu bu?
Erol, lafın manasına bak sen. Hocamız diyor ki tavuğun darı gagalaması gibi kılmak yerine işin adabına göre kılalım diyor.
Hmm.
Bak bak. Sahtekara bak. Muhterem cemaat! Siz bu sahtekara inanmayın. Göreceksiniz ki Cuma hutbeleri bundan böyle on dakikaya geçmeyecek.
Helal olsun hocam. Yaşa hocam. Azmi Hoca, en büyük hoca Azmi Hoca. Helal olsun. Azmi Hoca. Yaşa hocam.
Hocam, e, farz olan zaten hutbe duası. E, o da beş dakikayı geçmez hocam.
<clears throat> Muhterem cemaat beni dinleyin. Farz olan zaten hutbe duasıdır. O da beş dakikayı geçmez. Ama vaaz dinlemek isteyen cemaatimize kapımız her zaman açık. Onlar için her zaman vaaz veriyoruz yani. Vereceğiz de devam edeceğiz yani.
Sahtekar. Lafı da nasıl çeviriyor? Muhterem cemaat! Beni boş vaatlere kanmayın. Bundan böyle diyorum ki Azmi Hoca olarak camimizde yok minare tamiratı, yok duvar tamiratı gibi şeyler için para toplanmayacak. Men ediyorum.
Bravo. Helal olsun. Helal olsun Azmi Hocam. Yaşa, işte gerçek hoca Azmi Hoca. Gerçek hoca burada. Hocam. Yaşa Azmi Hoca.
Muhterem cemaat. Evet, evet. Biz zaten camide tadilat vesaire için para toplamıyoruz. Biz mahallemizdeki fakir fukaralara yardım etmek için bazen para topluyoruz. O kadar yani.
Muhterem cemaat. Bu sahtekara inanmayın. Bunun içine iblis kaçmış, iblis! Sahtekar! Son vaadimi açıklıyorum. Muhterem din kardeşlerim. Bundan sonra Fatiha suresinden sonra surelerimiz kısa kısa olacak.
Helal olsun. Yaşa hocam. Süpersin hocam. Üstüne yok hocam. Ha, Şevket hoca, Şevket hoca.
E, cemaat, e, Sayın Meczup Hoca. E, zaten Ziya hocamız kısa okur genelde. İhlas Suresi ya da Kevser Suresini okuyor. Niye? Çünkü işi olan cemaatini düşünüyor. Çok düşüncelidir canım hocam.
Eyvallah Hicabi, sağ ol.
Muhterem cemaat, kanmayın buna. Yalan söylüyor. Sahtekar o. İblis kaçmış içine onun. Olacak gibi değil. Yalan söylüyor.
Hocam ne yapacağız? İyice çıldırdı.
Bırakın bırakın o çıldırsın, kaynar suyu kaynar kaynar. Birazdan zaten patlar gider.